Merhaba arkadaşlar. Basınç ve basıncın etkilerini biliyoruz. Peki basınca bağlı olarak oluşan coğrafi terimlerden bir tanesi de rüzgarlardır. Şimdi rüzgarların neler olduğu, özelliklerinin ne olduğu ve dünyayı nasıl etkilediğine bir göz gezdirelim. Şimdi rüzgarlar deyince aslında ortamdaki basınç farkından oluşan hava hareketlerini biz rüzgar diyoruz. Demek ki ortamda basınç farkı oluşursa rüzgar kesinlikle oluşabilir. Şimdi rüzgarların genel özellikleri nelerdir? Rüzgarlar daima yüksek basınçtan alçak basınca doğru eserler. Az önce de söylemiştik. Rüzgarlarda yani akışkanlarda hava hareketi her zaman yüksek basınç alanlarından alçak basınç alanlarına doğrudur. Yani tam tersi bir durum karşımıza çıkmayacak. Her zaman yüksek basınçtan alçak basınca doğru esecek. Rüzgarın hızı üzerinde acaba neler etkilidir? Karşımıza da bununla ilgili oldukça fazla soru gelecek. Bir diyoruz, basınç merkezleri arasındaki basınç farkı acaba bize neler verecek? Şimdi burada öncelikle eski bilgilerimizi kullanalım bu örnek üzerinde. Hemen arkasından basınç merkezleri arasındaki farkın nasıl etkilediğine bir bakalım. Burada yüksek basıncımızı bulalım. 1050 milibar yüksek basınç alanımız. Hemen 1020'de ona göre daha altta kalan basınç. O zaman rüzgar nereden çıkmalı arkadaşlar? Eğer buraya bir yön verirsek kuzey olursa burası kuzeydoğu, burası da güneybatı olacak ve rüzgarımız her zaman yüksek basınçtan alçak basınca doğru estiği için 1050'den 1020'ye doğru, yani kuzeydoğudan güneybatıya doğru esecek. Burada ise 900'den gelecek ve aşağı doğru esecek. Yine kuzeydoğu, güneybatı arasında esecek. Peki basınç farkları arasındaki o farklılık bize neyi veriyordu? Hemen ona bir bakalım. Burada kaç milibarımız var arkadaşlar? 10 milibar. Yani aralarındaki fark her yerde 10 milibar. Burada ise 5 milibarlık bir fark var. O zaman diyoruz ki basınç merkezi arasındaki fark ne kadar fazla ise rüzgarın hızı da o kadar fazladır. Yani birinci örneğimizde rüzgarın daha hızlı, ikinci örneğimizde ise basınç arasındaki farkın daha az olmasından dolayı daha az hızlı, yani daha yavaş olduğunu söyleyebiliriz. Peki 2, basınç merkezleri arasındaki uzaklık rüzgarın hızını etkileyecek. Nasıl etkileyecek? Az önce ne demiştik? Basınç farkına bakıyorduk. Merkez arasındaki fark fazla ise rüzgarın hızı orada fazladır diyorduk. Burada ise basınç aralıkları eşit. O zaman ne yapacağım? Aldığı yola bakacağım rüzgarın. Bir nolu merkezde aldığı yol bu kadar. 2'de bu kadar. 3'te bu ve 4'te bu arkadaşlar. O zaman ne diyeceğiz? Ne kadar yol kısa ise rüzgarın hızı o kadar fazla. O zaman yol kısa, hız fazla tanımıyla birinci merkezin hızının en fazla olduğunu ve dördüncü merkezin hızının en az olduğunu söyleyebiliriz. O zaman basınç merkezleri arasındaki fark eşitse bu sefer neye bakıyoruz? Rüzgarın aldığı yola bakıyoruz. Yolda da ne kadar kısaysa o kadar sürtünme az, buna bağlı olarak hız fazla diyoruz. Diğerinde ise ne kadar yol uzarsa o kadar hızımız azalır diyoruz. Yerden yükseldikçe rüzgarın hızı artar. Bu önemli bir bilgimiz. Yükseklere çıkıldıkça rüzgarın hızının arttığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Yeryüzü şekilleri rüzgarın hızını etkiler. Neden etkiler? Yüzey şekillerinin çok engebeli ve çok yoğun olduğu yerlerde haliyle rüzgar her bir engele çarptığında hızını azaltacaktır. Bu da önemli bir bilgi. Rüzgar boğazlarda ve vadilerde hızlı eser. Belki en çok kullanacağım bilgim de bu. Rüzgar boğazlarda ve vadilerde oldukça hızlı. O yüzden bir yerin rüzgar günü de genellikle boğaz veya vadi alanları verecek. Dünyanın eksen hareketi rüzgarın hızını yavaşlatıcı etkide bulunur. Eksen hareketi neydi arkadaşlar? Günlük hareket. Bunu da lütfen unutmayalım. Peki rüzgarın hızının etkilendiği faktörler ya da etkilediği faktörler biliniyor. Yönünü etkileyen faktörler nelerdir? Basınç merkezlerinin yeri rüzgarın direkt yönünü ne yapacak? Etkileyecek. O zaman merkezlere bir bakalım. 1020 örneğimizde ve 1000 milibar yine örneğimizde yalan basınç merkezi. Yön sorduğunda bize az önce de örnekte yaptığımız gibi ne diyoruz? Buradaki sayımız daha mı büyük? O zaman rüzgarımız her zaman büyük sayıdan küçük sayıya doğru çıkmalı. Yönümüz yine buraya bir K yani kuzey ifadesi verirse kuzeyden güneye doğrudur diyebiliriz. O zaman yönde önemli olan sayıların bu anlamda konuşlandığı yerlere dikkatli bakmaktır. Arkadaşlar burada karşınıza çıkacak önemli bilgilerden bir tanesi, tanım olarak da karşınıza çıkacak bilgilerden bir tanesi Coriolis kuvvetidir. Nedir Coriolis kuvveti? Dünyanın eksen hareketiyle, yani neydi bu? Günlük hareketle, eksen dediğimiz günlük harekettir. Oluşan Coriolis kuvveti rüzgarları kuzey yarımkürede sağa, güney yarımkürede sola saptıracak en önemli hareketlerden bir tanesidir diyoruz. Dünyanın yine eksen eğikliğine bağlı ki eksen eğikliği neydi arkadaşlar? Yıllık hareket. Yani ben eksen eğikliği deyince aslında neyi düşünmeliyim? Yıllık hareketi düşünmeliyim. Böyle olursa işim biraz daha kolaylaşacaktır. Yani yıllık harekete bağlı oluşacak mevsimler ve mevsimlere bağlı olarak da kara ve denizlerin üzerindeki basınç merkezleri ve rüzgarlarının yönünün değişebilmesi özelliğidir. İki önemli vurgumuzda.